Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. El evvelu Allah, vel ahiru Allah, ve zahiru Allah, vel batinu Allah, ve men kâne fî kalbihi Allah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. El hayâ'u minel îmân. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz ve değerli Müslümanlar, sohbetimiz Allah'ın selamıyla başlıyor. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti her birimizin üzerine olsun. Rabbim ibadetlerimizi, hayırlarımızı, hasenatlarımızı, oruçlarımızı, mukabelelerimizi, teravih namazlarımızı dergâh-ı izzetine kabul ve makbul eylesin. Değerli kardeşlerim, sohbetimin konusu ahlakın özü haya. Allahü Teala'nın göndermiş olduğu son din olan İslamiyet, başta iman olmak üzere ibadet ve güzel ahlak esaslarını ihtiva eden bir bütündür. İslam dinini meyveli bir ağaca benzetecek olursak şayet, kök ve gövdesi iman, dalları ve yaprakları ibadetler, salih ameller, meyvesi ise güzel ahlaktır.
Alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz de güzel ahlakın en güzel mümessili ve örneği olmuştur. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de onun ahlakını övmüş ve şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Sadakallahu azim. Ey Habibim, ey Muhammed, sen güzel bir ahlak, yüce bir ahlak üzeresin buyurmuştur. Değerli kardeşlerim, İnsanlığın iki saadeti için gönderilen peygamberlerin, ümmetlerinin üstün ahlakları vardı, vasıfları vardı. Son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ümmeti olan bizlerin de güzel ahlakının üstün vasfı hayadır. Peki haya nedir değerli kardeşler? Haya, utanma hissi demektir. Kişinin imanının gereği ahlak ve edebe aykırı sözler, davranışlar karşısında sıkılması, yüzünün kızarmasıdır. Allah'ın sevgili Resulü el hayâ'ü minel iman buyuruyor. Haya imandan bir şubedir. Müslümanın en kıymetli zineti, en değerli eşyasıdır. Bu kıymeti, bu zineti kaybedenler hayatlarında pek çok şeyi kaybettiklerinin farkında değillerdir. Hadisin devamında ise Allah'ın sevgili Resulü hayası olmayanın imanı da yoktur buyuruyor. Yine değerli kardeşlerim, bir başka hadis-i şeriflerinde mealen Allah'ın sevgili Resulü haya hayırdan başka hiçbir şey getirmez diyor. Merhum Akif ne güzel diyor. Haya sıyrılmış inmiş, öyle yüzsüzlük ki her yerde, ne çirkin yüzler örtermiş meğer o incecik perde. Yine Akif şöyle devam ediyor. Göster Allah'ım, bu millet kurtulur tek mucize, bir utanmak hissi ver, gaip hazinenden bize. Değerli kardeşlerim, haya duygusu insanın yaratılışında, mayasında vardır. Haya duygusunun gelişmesinde, davranışlara yansımasında dinimizin önemli bir yeri vardır. Allah'ın sevgili Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. İzlem testahi fesna' ma şi'te. Sadaka Resulullah. Utanmıyorsan dilediğini yap. Girdim ilim meclisine, eyledim kıldım talep. Dediler ilim geride, illa edep, illa edep. Allah'ın sevgili Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz utanmıyorsan dilediğini yap buyuruyordu.
Haya duygusu, edep duygusu insandan kaldırdığın zaman o insanın yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Rabbim muhafaza eylesin. Gelin Mevlana'ya bir kulak verelim. Bozuk olunca maya ne ar tanır ne de haya. Ya söyleyecek sözü olmalı insanın ya da susacak edebi. Edep aklın tercümanıdır. İnsan edebi kadar akıllı, aklı kadar şerefli, şerefi kadar kıymetlidir der Şems-i Tebrizi. Güzeli yapan edeptir, edep ise güzeli sevmeye sebeptir diye bir anonim sözde böyle söyler. Değerli kardeşlerim, Allah-u Zülcelal vel Kemal Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de Bismillahirrahmanirrahim. Ve huve ma'akum eynema kuntum vallahu ma ta'malune basir. Sadakallahu azim. Nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Allah bütün yaptıklarınızı hakkıyla bilendir buyuruyor değerli kardeşlerim. O yüzden davranışlarımıza, hareketlerimize, yaşantımıza dikkat etmek zorundayız. Hayamızı köreltecek davranışlardan uzak durmak zorundayız. Yine bakın Allah-u Zülcelal vel Kemal Hazretleri Nur suresinin otuz ve otuz birinci ayeti kerimelerinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kul lil müminine yaguddu ebsarahum ve ihfazû furucehum ila ahiril ayet. Sadakallahu azim. Ey Habibim, ey Resulüm, mümin erkeklere söyle, gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar, ırzlarını korusunlar. otuz birinci ayeti kerimede ise ey Habibim, ey Resulüm, mümin kadınlara söyle, gözlerini harama bakmaktan korusunlar, namuslarını ve iffetlerini muhafaza etsinler. Görünen kısımları müstesna, zinetlerini göstermesinler, başörtülerini yakalarının üzerine salsınlar buyuruyor. Değerli kardeşlerim, biz tesettür deyince, haya deyince sadece kadına hasmış gibi bir algı var toplumda. Haya, tesettür hem kadına hem erkeğedir. Sadece tesettür açısından bakılmamalı. Göze de tesettür gerekir, ağza da tesettür gerekir, kulağa da tesettür gerekir. Elin gideceği, ayağın gideceği yeri de belirlemeye için tesettür gerekir. Elin uzanacağı alanı belirlemek için de tesettür gerekir. Bu kadar geniş bir kavramdır. Rabbim kadına da erkeğe de hayalı olmayı emrediyor. Değerli kardeşlerim, şöyle bir misal vereyim sizlere.
Bir elmayı soyarsınız şöyle yuvarlak bir şekilde soyduğunuz zaman bembeyaz çıkar. yirmi dakika bekleyin. O elmanın sarardığını göreceksiniz. İşte değerli kardeşlerim, insandan ar örtüsünü, tesettür örtüyü kaldırdığınız zaman, ar ve namus haya duygusunu ortadan kaldırdığınız zaman o insanın içi kararmaya başlar. Yanlış şeyler yapmaya başlar. O yüzden Allahü Teala haya duygumuzu öldürmesin. Hayalı bir hayat yaşamayı nasip eylesin. Yine bakın Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala şöyle söylüyor. Haya duygusu ortadan kalkınca insanoğlunun yapamayacağı şeyler yoktur. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekrabu zina innehu kana fahişeten ve sa'a sebila. Sakın ha zinaya yaklaşmayın. Bakın Allahü Teala o çirkin bir iştir, kötü bir yoldur diyor. Bakın Allahü Teala zina yapmayından daha çok zinaya yaklaşmayın, zinaya götürecek sözlerden, davranışlardan, hareketlerden uzak durun diyerek bizleri ikaz ediyor. Değerli kardeşlerim, bugün beşeriyetin felaketi ahlak ve edep düşkünlüğünden olacaktır. Ahlaken çökmüş olan toplumların, ahlakı çökmüş olan toplumların uzun süre ayakta durmaları mümkün değildir. Daha uzun yıllar yaşamak istiyorsak İslam'ın bize sunduğu ahlaki prensiplere, edep ve hayaya uyarak onu hayatımıza tatbik ederek yaşamak zorundayız. Değerli kardeşlerim, Allah'ın sevgili Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildiğinden bahsediyor. Hazreti Ömer'i adalet timsali yapan, Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'i sıddık derecesine yükselten, Hazreti Osman'ı meleklerin dahi haya ettiği bir insan haline getiren, Hazreti Ali'yi ilim beldesinin kapısı yapan, Fatih'i, Fatih'e atını denize sürdüren hep Kur'an-ı Kerim ve hadis-i nebevi değil midir? Müminlerin, Müslümanların örnek alacakları ahlak numuneleri bunlardır değerli kardeşlerim. Gelin sizlere Hazreti Peygamberimizin hayatından bir anekdotu anlatayım. Allah'ın sevgili Resulü evinde ayaklarını uzatmış istirahat ederken Hazreti Ebu Bekir Efendimiz gelir. Hazreti Ayşe annemiz der ki, Ebu Bekir geldi ya, ya Resulallah. İçeri al der, girer. Daha sonra Hazreti Ömer gelir. Hazreti Ayşe annemiz der ki, içeri al. Ee, Hazreti Ömer geldi der. Peygamberimiz içeri al der. İçeri alır. Daha sonra Hazreti Osman geldi diye söyler. Peygamberimiz der ki bir dakika bekle. Hemen dizle, toparlanır, düzeltir kendisini, içeri alır.
Hazreti Ayşe annemiz merak eder der ki ya Resulallah, sen Ebu Bekir ve Ömer senin kayınpederin, senden büyük. Ama Ömer, Hazreti Osman senin damadın. Ebu, Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer de bir değişiklik yapmadın ama Hazreti Osman gelince değişiklik yaptın. Neden ya Resulallah deyince Allah'ın sevgili Resulü Ela istahi mimmen yestahi minhul melaike buyuruyor. Hazreti Osman meleklerin dahi haya ettiği bir insandır diyor. O yüzden çeki düzen verdim. Değerli kardeşlerim, bir gün Hazreti Osman'a soruyorlar, ya, ya Osman sen ne yapıyorsun da melekler senden haya ediyor? O da diyor ki ben herhangi bir şey yapmıyorum. Ben sizin içinizde nasıl davranıyorsam kendi başıma kaldığım zaman da evimde tek başıma kaldığım zaman da aynıyım. Özümle sözüm bir, herhangi bir farklılık yok. İş aynı davranıyorum. Farklı bir davranış, yapmacık bir davranış şeklim yok diyor. Değerli kardeşlerim, hayayı sadece kısa bir alana da, dar bir alana sıkıştırmamak lazım. Haya çok geniş bir alana sığar. Yaşantımızda, ibadetlerimizde, davranışlarımızda, aile hayatımızda, çocuklarımızla olan ilişkilerimizde, hülasa ticaretimizde, her şeyimizde haya olmak zorunda. Mesela bugün hayatımıza teknoloji muazzam bir şekilde hayatımıza girdi. Bunun da bir hayası olmalı değerli kardeşlerim. Sosyal medya dediğimiz bir e, teknolojinin bir bölümü açıldı. Farklı farklı versiyonları var. Burada da haya olmak zorunda. Her şey paylaşılmamalı. Bakın bir bakıyoruz bazen muazzam bir e, sofra hazırlamış, fotoğrafını çekiyor, sosyal medyada paylaşıyor. Ya Allahü Teala o yemeği sosyal medyada paylaş diye sana vermiyor ki. O yemeği Allah sana bulamayan birilerine vermen için, ikram etmen için veriyor zaten. İşte o yüzden değerli kardeşlerim, hayatımızın her alanında, her tarafta haya olmalı. Bu alanda da hayaya dikkat etmek zorundayız. Değerli kardeşlerim, güzel ahlak ve haya Allahü Teala'nın sevdiği, peygamberlerimizin, peygamberlerin de hayatına yansıttığı, bizim de kendi hayatımıza yansıtmamız gereken davranış şekilleridir. Rabbim bu şekilde davrandığımız zaman dünyada da ahirette de bizlere Rabbim iyilikler ve güzellikler ihsan edecek. Konum İslam'da güzel ahlakın, ahlakın özü haya idi. Bir dua ile bitirelim inşallah. Sebep sendendir, edep bizlerden. Etme bizi ya Rabbi edepsizlerden. Her birinizi Allah'a emanet ediyorum. Lillahi Teala'l Fatiha.